O daha gelmedi. Evet. Arkadaşlar, bugün sizlerle döner efsanesi çekeceğiz. Evet. Başlıyoruz. Bir yer değiştirme yapmam lazım. Burada yaparsak bence hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, çünkü ses gelmemesi. Ses. Hayır hayır hayır. Evet, sesi kapatmayı unutmuşum. Şöyle bir tık açalım. Evet. Döner efsanesi oynayacağız bugün sizlerle beraber. Sonra belki başka bir oyuna da geçeriz. Evet, başlayalım. Unuttum, bayağıdır oynamıyorum ben. Evet. Ee, dur, dur bir dakika. Nasıl oluyordu acaba? Evet. Hızlıca yapıyoruz.
Ayı bak suyu bitirmiş. Ama hırsız geldi, hırsız.
Vur. Şş, sessiz ol, sessiz ol. Evet arkadaşlar. Akrabamın çocuğu da yanımda.
Bu ne?
Evet.
Hı?
Bak dilenci geliyor.
Geniş.
Dilenci geliyor.
Geniş, geniş.
Dilen. Sessiz ol.
Geniş valla.
Sessiz ol, tamam mı? Sana şunu verelim. Hop. Paramı ver lan. <laughs> Dilenci çok çakal he. Hiç paramı vermiyor. Evet. Çok iyi. Evet, verelim. Çocuğa da verelim. Hmm. Şöyle. Hadi bu bu. Hadi yaparım yaparım yaparım. Hadi, hadi. Şuna verelim bir tane.
Ha, bu ne?
Yapalım. Evet. Şöyle. Full yapmışız onu. Al sana, al al. Al, çok iyi. Çok iyi şu an. Şöyle. Evet, sana bu. Sana bu. Sana bu. Çok iyi. İyi ilerliyorum bence bayağı.
Sesini kıs, sesini kıs. Sesini kıs, sesini, sesini.
Dada.
Sessiz ol lütfen, sessiz ol. Evet. Normal yaptık. Adama verdik. Sessiz ol bak, sonra bu videoları izlersin.
Ha, geldim ben. Geldim.
Ya video çekiyorum. Sessiz ol.
Meme.
Bunu bir sürü kişi izleyecek ama yapmaman lazım şu an senin.
Ama boyu var.
Evet. Ya yapma.
Mami yama.
Ya yapma. Ne yapıyorsun?
Anne anne go. Baba ben.
Ya ne yapıyorsun? Bunu kaç kişi izleyecek sence? Elleme tamam mı? Lütfen elleme.
Ben ben.
Yapma ama elleme diyorum. E, inadına elliyorsun. Elleme bak.
Ne?
Ya yapma. Anneni şikayet ederim bak seni. Evet. Yaptık. Bunu da yaptık. Şöyle bunu da yaptık. İki tam. Evet, bu senin. Bu da senin. Bir tane patatessiz. Bir tane de nar ekşisiz. Şöyle iki tam. Sana bunu da vereyim. Hop.
Bana ver.
Tamamdır. Bunu yaptık.
Bana ver.
Oyun oynuyorum şu an. Tamam.
Kıstım sana.
Evet, şunu şöyle yapıyoruz.
Niye seni kıstım? Hı.
Evet. Bunu da böyle yaptım. Çok iyi.
Kapat.
Çok güzel. İnşallah video güzel olur.
Boya kapat.
Şöyle yapalım. Bir tane daha tam yapalım.
Hey.
Bir tane şöyle istemiş. Video çekiyorum.
Kapat.
Neden?
Kapat ne oldu?
Ne?
Kapat ne oldu?
Ben video çekiyorum şu an. Olmaz, kapatamam.
Ne yapıyorsunuz?
Video çekiyoruz ama.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet, ben kendim video çekiyorum ama bana sataşıyor. Yapma, şu an gerçekten video çekiyorum. Yapma. Ya ne yapıyorsun?
Hadi bana da yavaş yavaş gidiverin.
Babası. Ya bana sataşıp duruyor.
Sevdiğinden yapıyordu ya. Hadi annenin telefonunu ver annene.
Benim üstüme, benim üstüme atlıyor, oyunuma karışıyor.
Babacığım sen de oyna, sen de telefonunu ver. Bak annene telefonunu al.
Ama ama boyuyor.
Ee, tamam yükleyelim biz de.
Yükle.
Tamam yükleyelim, eve gideceğiz zaten şimdi. Burada internet çekmiyor bizim.
Aa, ne oldu?
Eve gidince kendi internetimizi kullanalım.
Aa, gün bitmiş.
Ev internetini.
Oo, on beş bin iki bin bence güzel para.
Tamam.
otuz dört müşteri. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Sana yükleteyim mi onu? Hı?
Ay bu yaz.
Tamam, yükleteyim. Bekle.
Hadi. Yaptım.
Evet. Başlattım, başlattım sesi.
Dam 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 dam.
Evet. Çok iyi. Da reklam girdi ya. Reklam girdi abi. Ne oluyor ya? Tamamdır. Bir maç, bir gün daha atlarız, sonra videoyu bırakırım artık.
Ben ya.
Reklam. Evet. Reklamı atladım hemen. Yapalım. Bunlar da ikisini döktüm. İlk hemen fullümüzü yapalım. Abi direkt hemen de dilenci gelmez ya. Bir tane nar ekşisi diyor. Bir tane patatessiz ve nar ekşisiz diyor. Al sana nar ekşisiz. Abi dilencisin, bu kadar fazla istememen lazım senin ya. Evet. Şöyle. Hayır ya, tam yaptım yanlışlıkla. Şöyle yapalım.
Şöyle. Abi. Ya canım ya. Ay isim vermiş. İsim verdik şimdi de ya. Olmadı bu hiç. Çok dikkat dağılıyor. Şöyle. Tamam. Çok hızlı yapmam gerekiyor. Bir sürü tam var. Evet, bir tane nar ekşisiz. Bir tane turşusuz nar ekşisiz. Bir tane turşusuz.
Baba anne ya.
Dur bir dakika, bekle bekle, video çekiyorum. Aa, bu olmadı. Evet. Abi sen gideceksin ya. Sana vermeyeceğim o yüzden. Ee, tamam, onu abi yapamayız. Full yapmaktan başka çaremiz yok. Evet, nar ekşisi. Şöyle.
Da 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 da.
Tamam. Yapma.
Bak.
Ee, ama tam mı yapmışım onu? Ee, neyse, şuna verelim.
<laughs>
Hmm. Şöyle.
Senin burası da kumaştan geniş.
Artık istediği şeyleri, bazen istediği şeyleri vermiyorum maalesef ki.
Yok ablacığım sağ ol.
Çünkü olmuyor yani.
Bizimki de kattayız biz mesela. Kafayı bulmuştuk.
Hadi.
Bak.
Adam.
Gel. Hadi paltonu giyiyorsun. Gidiyorsunuz.
Hmm.
Vallahi enişte.
Hayır gitmiyor. Bir kere kamyon nasıl?
Ya ya ya.
Bir şey yok yani.
Ve abone olmayı unutmayın.
Ya çok mantıklı. Yok be ya.
Ve abone olmayı unutmayın.
Canım canım bitti yani. Gaza basmayacağım. O kadar.
Müşteriler
E tabii canım.
Mama.
Evet. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyor. Oradan ses e, gelmiyor ama maalesef ki.
Oynayacağız birazdan. Tamam, sonra gelelim tekrardan, tamam mı? Babacığım. Teras Park gideceğiz ama. Bak bir.
Evet şöyle.
Nasıl olmuştu ya?
Yiğitgil de gidiyor. Siz gidiyor musunuz?
Çocuğu sever.
Hadi Yiğitgil de gidiyor ama evine.
Bizle alakası yok onun.
Parka götüreceğim seni.
Baba.
İyi sen kal o zaman.
Babacığım. Bak bir gel bir şey söyleyeceğim gel. Tamam.
İyi ben çıkıyorum.
Gel konuşalım. Tamam gel konuşalım. Bak bir.
Evet arkadaşlar şu an
Ama böyle yaparsan Yiğit abin diyecek. Aa bu ne kadar çok yaramaz bir kardeşmiş bu diyecek.
evet video yapıyorum, hem de video çekiyorum.
Evet. Hadi gel be. Gel be. Bak
Tamam, bir daha
Videoların hepsi,
şöyle diyelim.
yine bir araya gelecek.
Yiğit abi iyi akşamlar.
videoların çoğunda duyuluyor şu an.
Biz hafta sonu gene geleceğiz. Sen gelecek mi? Gelecekmiş hafta sonunda. Hafta sonu bir daha geliriz.
Evet.
Olmaz mı? Hadi. Ama böyle ağlayarak ayrılmayın. Öyle yaptığın zaman Yiğit abin de üzülürmüş. Hadi.
Evet.
Hadi bay bay de Yiğit abiye. Yiğit abi görüşürüz.
Bay bay.
Biz gene geleceğiz. Hadi gel. Hadi gel babacığım.
Gel.
Hadi bay bay Yiğit abi.
Tamam gel burada giydirelim biz seni.
Şöyle.
Gel.
Hop.
Annesi kalk Tamam.
Evet. Az önce çok garip bir şeye tanık, tanık oldunuz.
Tamam ben sizi bir araya getireceğim söz. Tamam ağlama ağlama gel burada. Bak burada burada.
Ha, şöyle. Ha. Evet.
Tamam oğlum hemen kardeş yapacağım.
Evet, çok garip bir şey biliyorum.
Şş, Yiğit, tamam ben sizi bir araya getireceğim bir daha.
Evet.
Tamam mı?
Çok iyi.
Şş, bak yaz olsun bahçeye de götüreceğim sizi.
Şöyle.
Yiğit abini de alacağım.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Ama babası yağlı.
Ha, yağdı.
Çok güzel.
Aa, bakayım.
Onu da yapalım.
Ha, ya, giy bakayım yanacak mı ışığı?
Güzel ışıklı.
Tut omzundan. Dur çorabını düzelteyim baba. Bastır. Bastır.
Bir tane şu.
Babacığım hafta sonu gene geleceğiz oğlum.
Şöyle ikisini de böyle bir tane tam, bir tane daha tam.
Tamam.
Olmadı pazar günü Yiğit abinlerin evine gideriz.
Giy de giy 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 ondan sonra anlat.
Şöyle.
Giy.
Şöyle. Hayır ya.
Tabii.
Şöyle yapmam gerek. Hadi hadi doldur doldur.
Gidemem tabii ya. Giderken giderken ağlıyorum.
Bence şu an çok daha iyi yaptık.
Hadi görüşürüz.
Abi çok kötü yapmışım. yirmi ama tabii ki de o yüzden ya.
Gitmeyeceğim.
Ağlamalar falan olduğu için. Maalesef ki evet, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı e, kesinlikle unutmayın.
Ay Yiğit ya, ne yaptın da bağladın Zafer Atay'ı bu kadar kendine? <laughs>